Herkese merhaba. beş Minutes kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vernel'in yeni çıkartmış olduğu yumuşatıcısını paylaşacağım. Ben bir haftadır kullanıyorum. Sizlerle memnuniyetimi paylaşacağım. Memnun kaldım mı kalmadım mı? Şimdi başta zaten söyledim memnuniyetimi paylaşacağım diye. Bu Vernel Max Fresh Control Buz Serinliği. Şöyle yakından göstereyim. Ve özellikle de kötü kokuları hapsetme teknolojisi. Bu gerçekten kokuları hapsediyor. Özellikle renkli çamaşırlara değineceğim. E, renkli çamaşırlarda ister istemez e, kalın oldukları için bu pantolonların bel kısımları olsun, eşofmanların lastik kısımları olsun. Onlar fazla kurumadığından, hemen kurumadan aldığınızda koku yapıyor. Özellikle kurutmaya dikkat edin. Bir güzel havalandırın. Ya kurutma makineniz varsa kurutma makinesinde de kurutabilirsiniz. Ee, ve renkli çamaşırlarda bazıları dört beş senelik ya da altı yıllık çamaşırlar oluyor. Bazıları çok güzel kullanıyor yıpratmadan. Ama ister istemez yıkandıkça bu çamaşırda bir kötü kokuya sebep oluyor arkadaşlar. Özellikle böyle denizli, nemli yerlerde oturuyorsanız daha çok bir kötü koku yapıyor. Ve bu kötü kokuları hapsetme teknolojisi, teknolojisi ile ko- kötü kokuları hapsediyor. Buna değinmek istedim başta. Şimdi ben bundan denedim arkadaşlar. Memnun kaldım. E, kokusu buz serinliği yazıyor. Bir saniye anneciğim. Ben bunun kokusundan memnun kaldım. Buz serinliği. Bunun kokusu neyi andırıyor arkadaşlar? İlk başta çamaşırlarınız ıslakken e, bu Dixie'nin yer yüzeyi temizleyicisinin çam kokusu var ya. İlk başta bir onu an-, anımsatıyor, andırıyor ama öyle değil. E, kuruyunca çok güzel böyle fresh bir çiçek kokusuna dönüşüyor. Hoş bir kokusu var. Sizlere tavsiye etmek istedim. Vernel Max Buz Serinliği. Yeni ürün arkadaşlar. E, bu arada e, kesinlikle sponsor değil. E, memnun kalıp kalmadığım ürünleri paylaşıyorum. Eğer sponsor ürün olursa da zaten sizlerle paylaşırım. Ve ayrıyetten de hani memnun kalmadığım ürünü de söylüyorum. E, bu Vernel güllüsü arkadaşlar, çamaşırlar yıkandığında çok güzel kokuyor. Ama renklilerde e, nasıl söyleyeyim size, e, böyle bir ekşimsi koku gibi kalıyor. Vernel güllüsü mesela memnun kalmadığımı paylaşıyorum. E, onu da daha sonrasında paylaşacağım arkadaşlar sizlerle.
Böyle yumuşatıcıları denedikçe memnun kalıp kalmadıklarımı paylaşacağım. Ve hangi yumuşatıcıyı paylaşmamı istiyorsanız e, yorumlar kısmına yazın. Ben de deneyeyim sizlerle birlikte. Bazen çamaşırlarımızı makineye atalım, bekleyelim nasıl istiyorsanız. O şekilde de paylaşırım. Ve özellikle sadece yumuşatıcıya e, yer vermeyeceğim bu kanalımda arkadaşlar. Çamaşır deterjanı tutun, yağ sökücüsüydü, çamaşır suyuydu, yüzey temizleyicisiydi, yastık, yorgan yıkama, aklınıza ne geliyorsa hepsi olacak sizlerle. Bazen arada sessiz videolarım da olacak, hızlandırılmış alt yazılı. Dediğim gibi ben bu üründen e, memnun kaldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Böyle hoş, fresh bir koku arıyorsanız tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten başarılı, çok güzel ürün. beş Multies kanalımdan bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni ürünler e, keşfettikçe paylaşacağım sizlere. E, diğer e, önceden çıkmış ürünleri de paylaşacağım. Hoşça kalın.